Merhabalar dostlar. yirmi sekiz Mart iki bin yirmi beş saat on sekiz otuz beşte seans bitince üç tane hisseye arkadaşlar biraz ağır tedbir kararı geldi. Borsa İstanbul A Ş BISTECH pay piyasası alım satım sistemi duyurusu demişler. Pay piyasasında volatilite bazlı tedbir sistemi. Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında V B T S kapsamında Aksu E, E U O Hol ve Senkron payları iki Nisan iki bin yirmi beş tarihi işlemlerden otuz Nisan iki bin yirmi beş tarihi işlemlere kadar emir paket tedbirle işlem görecektir arkadaşlar. Bakın önemli, bu üçüncü kademe bir tedbir kararı, onu söyleyelim. Emir paket tedbiri piyasa emri ve piyasanın limite emir girişinin kısıtlanması, emir iptalinin, emir miktarı azaltımı ile emir fiyat kötüleştirmesinin yasaklanması ve emir toplama bilgi yayının kısıtlanması uygulamanı kapsamaktadır. İlgili payda halihazırda uygulanmakta olan ve V B T S kapsamında önceki aşamada tanınan tedbirler de, yani açığa satış ve kredi işlem yasağı ile brüt takas tedbirleri emir paket tedbirlerinin uygulandığı süre boyunca devam edecektir diyor arkadaşlar. Hayırlısı olsun diyelim. Yani burada vereceğiniz emirler arkadaşlar özellikle dikkat edin. Ba-, ba-, geri adım atma ihtimaliniz az oluyor bazı durumlarda, haberiniz olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.